Emlak iki bin on dört fuarına hangi projenizle katılıyorsunuz?
Yalçınlar Grup olarak BatıMahal projemize katılıyoruz.
E, projede ne aşamadasınız?
Ee, şu anda temelleri atılan projemiz fuarla birlikte lansman dönemine girmiş bulunuyor. Ön satış e, aşamasında olan projemize e, showroomlarımız, e, satış ofisimiz ve örnek villamız hazır olduğunda fiili olarak başlayacağız.
Peki fuardan beklentileriniz neler?
E, fuardan beklentimiz e, özellikle projemizin e, tüketicilerle tanıştırılması ki bu tanışma noktasında e, iki katlı villa konseptiyle e, yarattığımız projemizin e, beğenilerini, haklı beğenilerini aldığını görüyoruz. Bununla birlikte e, yabancı platformlarda e, projemizin tanıtımı ki özellikle ilk gün değerlendirmesi yaptığımız zaman e, özellikle ve Körfez ülkelerinden bir talebin e, fuarda yer aldığını e, görmek ve onların beğenilerine hitap etmek de sevindirici oluyor.
Peki BatıMahal projenizin özelliklerinden bahseder misiniz?
E, BatıMahal projesi aslında proje anlamıyla e, özellikle e, önce bir villanın odasının ve oda fonksiyonlarının tasarlandığı, daha sonra villanın bir bütün olarak ele alındığı ve proje konseptine uyarlandırıldığı farklı bir çalışma. Yaklaşık olarak bin iki yüz elli tane e, hedef kitle niteliğinde villa satın alacak ya da şu anda bir villada oturan tüketicilerin villa içerisindeki davranış biçimleri ve bir villadaki odalarda beklentileri değerlendirilerek tek tek bunların isteklerine göre e, hazırlanmış ve iki katlı villa kavramıyla yaşam alanları gündüz ve gece ile bütünleştirilerek tasarlanmıştır.
Peki fiyatlarınız ne şekilde olacak?
E, rakamsal boyutlarımız yedi yüz doksan bin dolar artı K D V ile bir milyon iki yüz kırk bin dolar artı K D V aralığında değişiyor. E, üç ana tipimiz söz konusu. E, üç yüz otuz beş metrekare, üç yüz altmış metrekare ve dört yüz otuz beş metrekare. Bu ürünlerimiz bir nokta sekiz ile üç dönüm aralığında bir özel bahçe alanına sahip. Tek parselde yer alan projemizde rakamsal boyutlarımız teslim süresine, şerefiye ve aynı zamanda bahçe metrekarelerine göre farklılık gösterir.